Abi detay var şöyle. Ceren Hanım nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Çok teşekkür ederim efendim. Yine çok şıksınız diyelim.
Teşekkür ederim.
E, e, alışverişte e, nelere dikkat eder?
Ee, öncelikle kendimi rahat hissetmek. Ee, sonra kesinlikle kumaşın dokusu. Çünkü e, benim baba tarafım tekstilden geliyor ve İstanbul'un ilk tekstil sektöründe, e, erkek giyim sanayide e, yükselmiş bir aile. Ve o yüzden bizde hep böyle kıyafetin kumaşı çok önemlidir. Ee, eğer kumaşı iyiyse zaten içinde rahat ediyorsan benim için önemli olan bir kumaş, bir de içinde rahat etmem.
Bu işlerden anlarım diyorsunuz yani.
Evet.
Peki e, marka tutkunuz var mı?
Marka tutkum yok ama özellikle böyle bazen bazı markalara takılırım ve özellikle onların sitesine girip bir ya da yeni sezonları çıktığı zaman gider dükkanları bir kolaçan ederim. Ne yapmışlar? Geçen seneye göre kimle çalışmışlar? Hangi tasarımcılarla çalışmışlar? Hangi kumaşları kullanmışlar? Bakarım.
Ya o zaman e, alışveriş masrafınız bayağı yüksek diyebilir miyiz?
Yok, çünkü senelerde aldığım şeyleri çok düzenli kullanmayı ve e, çok büyük parçalar almam. Yani gidip böyle elimde poşetlerle çıkmam ama aldığım parçalar hep kilit ve böyle kullanılabilen parçalardır. Her şeyle uyumludur. Ee, bu sene bir tek renklere çok yöneldim. Çünkü bu sene neonlar, işte turuncular, maviler falan filan çok şey. Gerçi şu an siyah beyazım ama <laughs> olsun. Ee, daha çok galiba spor kıyafetlerde çok para harcıyorum. Onun dışında kilit parçaları alıp hani onları uzun vadede dolabımda tutmaya bakıyorum.
İndirimleri takip ediyor musunuz?
Çok.
Ya öyle bir şeyim yok da.
Düşünsene, normal fiyatının yüzde yetmiş indirimle alıyorsun indirimde. Yani normal fiyatını alır mıyım? Hayatta
<laughs> Aman diyorsunuz ya.
yapmam.
Efendim peki e, eşkiya sürpriz şekilde bitti.
Evet. Şok etkisi yarattı değil mi?
Aynen.
Yani fragmanı bile son iki günde veren Eşkıya'ya böyle bir bitiş yakışırdı.
Bizim için yarattı. Aynen. Siz neler hissettiniz?
Ee, çok beklediğimiz bir şey değildi çünkü yeni sezona hazırlanıyorduk. Sezon bitmeden önce çok güzel iş teklifleri vardı ama biz sezona kesin gideceğimize inandığımız için Eşkıya'dan başka bir yere gitmeyi düşünmedik. Ee, Eşkıya benim bebeğim oldu. Hala dönüp dönüp hep karşıma çıkıyor ve bence iyi bir iş sergiledim kendi adıma. Ee, kötüydü ya. Siz ne hissettiniz?
Aynen biz de çünkü evet.
Dizisiz kaldık. İnsanlar dizisiz kaldı. Düşünebiliyor musun? İzleyecek bir şey yok salı gecesi. Var mı?
<laughs> Yok.
Rakiplerinize büyük taş yolladınız ama.
Tabii salı gecesinin reytinglerine bak, şimdiki salı gecesinin reytinglerine bak.
Aynen, e, ani olunca e, hayranlarınızdan ne gibi tepkiler geldi?
Valla hala özellikle yurt dışındaki fanlar hala Edho ne zaman diye soruları devam ediyor. Yurt dışından takip edenler ama yurt içindekiler hala nedenini sorguluyor. E, trafikte bile taksiciler durdurup kornaya basıp abla ya ne zaman geleceksiniz, niye bitti falan diyorlar ama yani yapılacak bir şey yok. Her şey başladığı gibi bitiyor. E, Eşkıya'nın vadesi de buymuş.
E, peki e, geçtiğimiz ay e, şöyle bir dedikodu vardı, hani e, dizi, dizi tekrar başlayacak, bir anlaşma yapıldı, sonradan vazgeçildi şeklinde.
Tekrardan. Evet. Evet.
Siz var mıydınız o projede tekrar?
Evet. Vardı. Blue T V ileydi ama sonrasında anladığım kadarıyla yapımcılarla alakalı, işte prosedürlerle alakalı bir şeyler olmuş. Çok net içinde olduğum ve bildiğim konular değil ama devam etmesini isterdim. Çünkü daha anlatacağımız çok hikaye vardı. Bence vardı yani.
E, peki e, eşiniz hemen başka bir diziye başladı.
Barbaroslara.
Aynen. E, sizde var mı gelişme?
Var aslında. Şu an iki üç yerle görüşüyoruz Arda'yla beraber. O değerlendiriyor ama daha henüz kalp atışımı böyle heyecanlandıracak, böyle evet ya bu işte olmalıyız, hadi lütfen gidelim diyebileceğim bir iş henüz daha gelmedi. Acele etmek de istemiyorum çünkü Eşkıya gerçekten oynadığım rolde, senaryosu itibariyle de aile olduğumuz için de daha çok yeni bitti. Hani Haziran'da bitmiş gibi gözüküyor ama aslında Kasım ayında bitti.
Aynen.
Ee, daha çok yeni. Bakalım, biraz dinleniyorum.
Siz ümidi kesmediniz mi daha? Hani herhangi bir e, tekrar başlayabilir mi?
Yok, başlamaz artık. Yok, başlamaz. Ama e, bu süreyi kendime eğitim olarak ayırdım. E, İngilizce eğitimimi tamamlıyorum. E, sporla ilgili yapmak istediğim şeyler vardı. Biraz kendime zaman ayırmam gerekiyordu. Bu süreçte de kendime zaman, zaman ayırmaya çalışıyorum. Yatırım yapmam lazım.
E, peki siz e, sosyal medyada da çok etkinsiniz, hani görüyoruz.
Evet.
Hani e, özel bir e, çalışmanız oluyor mu? Hani bununla ilgili.
Hayır, kendim içimden geldiği gibi doğal bir şekilde canım kamerayı açıp bir şeyler söylemek istiyorsa birilerine açıp söylüyorum. Yoksa hani ne bir ekip çalışıyor bunun için, ne bir fotoğraf çekimi yapıyorum, ne başka bir şey. Eğer o esnada kendimi iyi hissediyorsam sosyal medyada olmak istiyorum. Ya da bir şeyle ilgili bir şey söylemek istiyorsam orası benim kanalım. Ee, yüzüm, yani orası bana ait. O yüzden oradan bir şeyleri ifade ediyorum.
YouTube kanalınız var mı peki?
Hayır, <laughs> yok.
Açmayı düşünüyor musunuz?
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar, yok. <laughs> Düşünmüyorum. Yani YouTube, YouTube başka bir mecra. Ee, bilmiyorum. Hiç düşünmedim. Hiç aklıma gelmedi. Yani tiyatro yapmayı düşünüyor musun dersen tiyatro yapmak istiyorum önümüzdeki yıllarda. Ya da proje üretebilirim bir şeylerle ilgili ama
Hani bunu da hani eğlenceli bir kimliğiniz var. Hani o yüzden söyleyeyim dedim.
e, bütün arkadaşlarımız söylüyor hani Emir'le gerçek hayattaki halinizi çekseniz inanılmaz bir izlenme rekorları kırar falan diye ama Sanırım biz o kişiler değiliz.
Aynen evet. Bir de sizin diziden e, Yasemin Hanım da çıktı biliyorsunuz.
Evet Yasemin, ama Yasemin zaten bizim diziye girdiğinde de Yasemin'di. Yani tanınıyordu yani YouTube'da vesairede.
Yani öyle bir şey düşünmüyorum zaten.
Yani ben düşünmüyorum.
Biz fikrimizi vermiş olalım da.
Ya bu kadar özel hayatımı, çünkü çocuğumla, eşimle geçirdiğim, bizim çok eğlendiğimiz zamanları sırf bunları birileri izlesin diye ben sanırım yapamam ya. Yapamam yani. Yani çok orası doğal olmaz. Biz doğalında çok mutluyuz ve güzel bir aile profili çiziyoruz o anlamda kendi içimizde. Çocuğumuzla ilgileniyoruz, tatilimizi birlikte yapıyoruz. Biz öyle çok görmezsin yani her yerde ve bunu güzel idare ediyoruz.
Magazinden e, biraz e, uzak durmak sizin tercihiniz mi? Ya da bizim fazla göremiyoruz sizi. Bizim olduğumuz yerlerde magazinden.
Çok çalışıyordum ama dört senedir. Nasıl göreceksin?
Yani, yani hep birlikte ailecek. Hani sizi hiç görmediğimiz için o yüzden soruyorum.
Yani sanırım Anadolu yakasında yaşadığımız için daha çok çok yoğun çalışıp hani e, bilmem, hiç öyle düşünmedim ben. Yani magazinsel bir şey, on üç senedir evliyim. Bilmiyorum. Var mı benimle ilgili yapmak istediğim magazinsel bir haber?
Ya.
<laughs> Mesela yüzük takmıyorum <laughs> ama evliyim.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
İnanmıyorum çünkü.
Magazinsel olayları soralım.
Hadi sor, bir şeyler sor. Çok çok takip ederim.
Ee, son günlerde biliyorsunuz hani magazin dünyasında birçok e, boşanma haberleri geliyor. Bunu neye bağlıyorsun? Ne gibi gördüğünde neler düşünüyorsun?
Sessiz sedasız bir şeyler halledilmeli ya. Yani e, kimsenin boşanmasını istemem, özellikle çocuklu yuvalarda. E, çünkü kişiler boşanmıyor. Aslına bakarsan çocuklar burada e, üzülen taraf oluyor. Çocuklar için biraz daha çaba sarf etmelerini isterim. Çünkü bir annesi babası boşanmış bir çocukla annesi babası arkasında kapı gibi duran bir çocuk arasında yirmi otuz yaşlarından sonra ciddi anlamda farklar oluyor. E, Denesinler.
Ya bir de
İstemem kimsenin boşanmayı. Yani düşmanım bile olsa, çocuğu varsa asla ayrılsın istemem. Şiddet yoksa, kumar yoksa, alkol yoksa bireylerin bir şekilde ortak noktada birleşmesini isterim çocuk için.
e, bir de e, son günlerde işte birçok isim e, Serenay Sarıkaya, Ayça Ayşin Turan böyle e, sapkın hayranlarının e, mağduriyetini yaşıyorlar.
Evet, evet.
Bunlarla ilgili ne diyeceksiniz?
Yani valla e, ben eskiden oldu.
Sizi böyle hani rahatsız eden kimse oldu mu?
Oldu, bu sene çok oldu. Yani bu sene ilk defa. E, o yüzden dışarıda spor yapmayı biraz kestim. Normalde ben hep dışarıda spor yapardım, sporumu paylaşırdım falan. Bir sabah sahilde yürüyorum. Arkamda böyle bir karartı hissettim. Döndüm. Abla dedi, sabahtan beri seni bekliyorum bir fotoğraf çektirmek için dedi. Oğlum dedim, cebimde bayıltıcı gaz var.
Bir çıkartıp sıksam abi beni bütün gün uğraştıracaksın ve yani hani böyle birden geliyorlar. Evet, seni çok sıcak, samimi buluyorlar. Ee, henüz daha sapkın bir şeyle karşılaşmadım deyip tahtada yok ama e, yani sonuçta biz işimizi yapıyoruz herkes gibi.
Nur abi sağına.
Tabii ki biraz görünür ve e, göz önündeyiz ama bizim de insan olduğumuz ve bir hayatımız olduğu unutulmamalı.
Evet. Peki e, bayıltıcı e, gaz dediniz.
Söyle, <laughs> sus.
E, bayıltıcı gaz dediniz.
Yani tarihi geçmiştir büyük bir ihtimal, bir şey etki etmez.
Yok hani e, hazırlıklı mı geziyorsunuz? Hani böyle bir şeyleri hani öyle laf atma şeklinde bir şeyler yaşandı mı daha önceden?
Yani bana biraz yer. <laughs> Genelde de insanların. Ya insan ister istemez e, duyduğu haberler, televizyonda yayınlananlar, haberler çok çok iyi değil yani. E, hırsızlık olayları, sapkınlık olayları. Biraz sanırım güvenlikle ilgili endişeleri oluyor insanın zamanla. Özellikle evlatlarımız için. Sokakta yürürken tabii ki bir yani arabanda vardır illaki senin de bir şey ya da etrafında taşıyorsundur güvenlik için. Erkek olduğunuz halde siz taşırken biz bayan olarak insan ister istemez böyle bir e, çekiniyor yanlış bir şeyler yaşamaktan dolayı, korkuyor.
Aman o zaman Allah yaşatmasın diyelim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Ceren çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.